Merhabalar dostlar, yeni bir video daha hoş geldiniz. Bu videomuzda Ankara ile Türkiye formlama serisinde 3. bölümdeyiz. En son baya baya ilerlemiştik. İç Anadolu'da baya büyümüştük. Akdeniz'e ve Karadeniz'e sınırımız oluşmuştu. Ancak son durum çok da iyi değildi. Aydın baya güçlenmişti. Ardahan'la aramız çok kötü. Şanlıurfa'yla çok kötü. Bu yüzden savaş kapıda yani. Bir de Aydın'ın vasallarıyla ve ittifaklarıyla da aramız çok kötü. O yüzden çok büyük sıkıntı içerisindeyiz. Normalde biliyorsunuz ki Karadeniz'e ilerleyecektim. Aydın oraya da çıktı. Gitti. Hemen orada kim vardı onu da unuttum. Samsun vardı galiba, onu da aldı. Sinop burada duruyor tek başına, çevrelenmiş bir şekilde. Orada tek başına yaşıyor. Şimdiki hedefimiz Ardahan'ı almak istiyorum ilk başta. Ondan sonra da Şanlıurfa'ya gireriz. Belki onlar bile bize daha önceden savaş ilan edebilir. Çünkü aramız baya baya kötü yani. En son atak ve defans bonuslarımızı da vermiştik biliyorsunuz ki. O yüzden ordumuzun bayağı güçlendiğini düşünüyorum. Yavaştan ordu toplamaya başlayalım. Böyle ordularımızı toplayalım. Evet, Aydın bana bir hakaret etti şu an. Ya, hızlı olmamız lazım çünkü ileride bize sıkıntı çıkartabilir. Aramız bayağı kötüleşti. İkmal kampını da seviye 2 yaptım. Ordularımız artık daha az güç harcayacak bizim için. Daha az para harcayacak. Bu ne? Evet. 18.000 ordumuz birikti şu an. Sivas burada Hatay'ın yerine geçmiş. Etrafta dağınık dağınık yaşıyor. Onu yenmemiz üzerine bir daha toparlanamadı zaten. Ama o da çok güçleniyordu. O yüzden yenmek zorundaydık onu da. Şimdi Ardahan'a karşı sınırlarımıza hemen askerlerimizi dizelim. Gümüşhane etrafına biner ordu dizmemiz yeterli olur bence. Zaten onlar birleşecek Gümüşhane'ye girdiklerinde. Diğer yerlere de şöyle 8000 buraya, 9900 de buraya. Başka toprağı var mı Ardahan'ın? Bakalım. Yok. Bize sınır olan toprak yok başka. Hazırlıklarımızı yaptık. Artık savaş ilan etmenin zamanı geldi. Bunun da Aydın'la arası çok iyiymiş ama inşallah bize savaş ilan etmez bu Aydın. Evet, şu an girdik. Gümüşhane'ye 3000 orduyla giriyorum. Tunceli'ye de giriyorum aynı zamanda. Evet, alamadık. Gümüşhane'yi alamadık maalesef. Hatta orada kaybediyoruz yani. Adam çok güçlü girdi bize. Hemen bir ordu basımı gerçekleştirdim. Karadeniz'deki topraklarımızı kaybetmeye başladık. Ama ben onları orada bir paket atabilirim belki. O yüzden 1500 orduyla girdim Gümüşhane'ye. Ama limanları var yani tedarik yapabilecekleri, o sıkıntı.
Neyse biz girelim o zaman. Bingöl'e girelim buradan. Aşağıdaki topraklarını almaya başlayalım onun. Belki düşer. Çok fazla toprağını aldığımızda düşüyor biliyorsunuz Bloody Europe 2'de. Önceki bölümlerde de bayağı işimize yaramıştı zaten bu. Adam direkt bütün askerlerimizi dağıtıyor gördüğünüz gibi. Cepheyi ittirdiği için askerler geriye kaçıyor. Ama eğer orduyu alabilirsek bunu paketlarız burada. Direkt düşer. Ağrı'ya giriyoruz buradan. Bitlis'e de giriyoruz. Evet. Adamı ittirdik, şu an sıkıştı orduda. Yakında düşecek. Çok az kaldı düşmesine. Başkentine giremediğimiz için başkent çok uzakta. Stratejik bir konumda olduğu için sıkıntı çıkartıyor bize. Artık düş. Evet düştü. 66 yıldızımız var ve hepsini alabiliyoruz. Çok güzel. Bayağı güçlendik demek ki. Artık bütün her yeri alabiliyoruz yani fethettiğimizde. Şimdi Aydın'la aramız bayağı kötüleşmiştir. Bakalım aynen. Eksi 98 olmuş. Çok kötü. Biri girdi bize. Başkası girdi mi? Sivas da girdi. Oh be, başka kimse girmemiş. Şunlarla hemen barışacağım. Daha fazla hiç kavgaya dövüşe gerek yok. Asimilasyonlarımız tam değil çünkü. Hiç bize sıkıntı çıkartmasınlar, barışsınlar diyecektim. Sivas barışmadı ya. Sivas ne sıkıntı çıkartıyorsun kardeşim? Ordum da yok ki orada benim. Ordu da basamıyorum. Hemen yolladım oraya. Böyle aslında hepsini yollamayalım da. Birazını yollayıp diğer tarafıyla da saldıralım. Adam illa bize sıkıntı çıkartacak ya. Bir şekilde bir herifi yendik diye sinirlendi herhalde biz. Neyse hemen düşer diye planlıyorum. Birkaç toprağına girdiğimizde biz düşmezsek iyidir ama adam Anadolu'ya doğru ilerliyor çünkü. Karadeniz topraklarını alırsak düşecek yüksek ihtimalle. Ordu da basamıyorum şu an. Manpower'ım yok. Bakalım sonuç ne olacak. Evet düşmedi maalesef. Ordu geldi en azından, sıkıntı yok. Şöyle burası neresiymiş? Giresun taraflarına da girdik. Karadeniz'de artık kalmayacak galiba toprağı, evet. Karadeniz'deki hakimiyetini bitirdik Sivas'ın. Yani Sivas bize niye savaş ilan ettiğini anlamadım abicim. Hatta başkente girecek birazdan. Büyük sıkıntı. Neyse Osmaniye'ye kadar geldik. Onun başkentine biz gireceğiz ondan önce. Hatay'da artık onun başkenti. Sivas'ta başkentini aldığımız için Hatay'a taşınmış.
Evet, Aksaray'dan da saldırılarımızı yaptık. Osmaniye'den de saldırdık. Adana'dan da saldırdık. Artık bu tur düşer yüksek ihtimalle. Ve evet, gene düşmedi. Hala daha saldırıyor adam. 20 askerle, 50 askerle saldırıyor. Hatay'ın bütün hepsini ele geçirelim artık. Düşüyor zaten. Evet, düştü. Bütün topraklarını da alacağım. Ona bir ders olsun. Hatay toprakları da bayağı bereketliymiş. Kaç ekonomi kasmış? 39.000 ekonomi yapmış orayı. 248.000'e yükseldi ekonomimiz. Acaba Aydın'ın da mı öyle bir toprağı var? Evet. Keşan'da 40.000 ekonomi biriktirmiş Aydın. Trakya'da bayağı yüksek ekonomisi var. Bu arkadaş da savaşta bizden bir şeyler istiyor. Vermeyeceğiz. Bütün orduyu başkente yollamam lazım. Çünkü isyan çıkacak birazdan. Bayağıdır asimilasyon yapmıyoruz. İsyan oranları yükselmiştir. Hemen acilinden yapmaya başlayalım. Kastamonu bana para teklif ediyor ama para kabul etmiyoruz maalesef. Çünkü hiç kimseye burada güç verecek değiliz ki zaten adamı işgal ediyorlar şu an. Kendini kurtarmaya çalışıyor ama. Evet, İzmir'i işgal ediyor. Keşke verseydik adam. <laughs> İzmir'de Aydın'ın müttefiki. İzmir şimdi tek başına gelse hallederiz de. Yanında Aydın varken büyük sıkıntı ya. Aydın çok yakında bize girecek. O zaman işte büyük fail'layacağız. Hadi bakalım. Yani şu an aramız çok kötü adamlarla. Aslında Kars'la bir ittifaklık kursam mı ya? Kurayım ittifaklık. Başka aramın iyi olduğu kimse var mı? Diyarbakır var. Çok bir işe yaramaz herhalde. Evet, Denizli'yle de ittifaklık kurdum. Çok güzel oldu bu. Aydın bizi fethetmeye falan çalışırsa direkt Denizli'yi de Kars'ı çağıracağım. Halletsinler abi. Yoksa yani bu adamlar bizi... Evet. Dediğim gerçekleşti. Dediğim gibi gerçekleşti hem de. Adamlar anında savaş ilan etti bize. Biliyoruz herhalde bu oyunu artık biraz öğrenmişiz. Ama Karadeniz topraklarını alacağım o. Şimdilik bizimkileri çağırmayacağım. Çünkü Karadeniz'de veya Akdeniz'de hallederim diye düşünüyorum. Ondan sonra güzel bir orduyla çıkartma yapacağım. Öyle şey yapacağım. Çağıracağım bizim ittifakları. Kars gelse de zaten çok bir şey yapamaz yüksek ihtimalle ama. Onu da temsilen çağırırız belki. Hemen girelim Karadeniz topraklarına. Evet, İzmir'de şey getirmeye başladı galiba. Kim bu? Evet, İzmir'de asker getiriyor. Onunla da savaştayız şu an.
Aydın'la da savaşta. Kütahya ile savaşta mıyız? Değiliz. Evet, Kütahya girmemişti. Ama ben gireceğim ona birazdan. O da savaşın bir tarafı yani. Ona da girmemiz lazım. Evet, Karadeniz hakimiyetini bitirdik şu an. Yüksek ihtimalle çıkartma atacaklar bize. 2000 ordu yeter herhalde Kütahya'ya almamıza. O yüzden artık Akdeniz'den çıkartma atacağım ben. Şaşırtma amaçlı. Onlar yüksek ihtimalle Karadeniz'den bekliyordur çıkartmayı. Evet, zaten Akdeniz'den de ordularını götürüyorlar. Aa, bizim ordu kuzeyden gitmiş. Ordu yok oldu. 11.000 orduyla geldiler ve çıkartmayı attılar. Şu an başarısız oldular. Ben gidiyorum bu sefer onlara. Şuradan çıkalım hemen. Ordu basacak şeyimiz de yok. Manpower'ımız da yok. Aa, izin almışlar da iyi ki burada şeyimiz vardı. Artık savaşa çağırıyorum yani bizimkileri. Çünkü bayağı bize doğru saldırmaya başladılar. Sıkıntı çıkartacaklar artık. Keşan'ı ele geçirirsek büyük bir darbe vurmuş olacağız onlara. Keşan bizim elimize geçtiği an büyük bir kazanıma ulaşacağız. Çünkü onların bütün gücü Keşan'da yani. 40 ekonomi biriktirmişler orada. Tekirdağ'a da girdik. Edirne'ye de giriyoruz. Ama 12.000 ordu çıkarttı adam. Acilen orduları kaçırmam lazım benim orada. Evet, yok oluyor ordularımız. Bu 1500'lük orduyu hemen. Aa, Kütahya'da çıktı. Evet, onlara karşı savaşa çağırınca Kütahya'da geldi şu an savaşa. Şu an büyük bir sıkıntıdayız. Büyük büyük bir sıkıntıdayız. Kars artık oradan buraya ordu getirene kadar herhalde 40 yıl geçer. Kars gelmemiş zaten savaş. Tokat gelmiş. Tokat benim müttefikim değil ki abi. Tokat mı bizim müttefikimiz? Ha, Kars kabul etmemiş galiba. Ya da ben Kars'ta ittifak için yolladığımda Denizli kabul etmedi galiba. Denizli'nin ittifakıydı bu Tokat. O yüzden gelmiş olabilir. Ordu basamıyorum şu an maalesef. Sinop sen niye girdin be abi? Vallahi yeter ya. Sinop'ta mı bunlardanmış be? Sinop'la tek başına barışmak istesem kabul eder mi acaba? Kardeşim ben ne yapayım şimdi, her taraftan bana giriyorlar ya. Benim ordum var mı şu an? Evet var. Nerede var? Güneyde var. Aslında buralara 500 orduyla saldıralım. Yüksek ihtimalle burada ordusu yok. Burayı ele geçirip direkt Anadolu'ya takviye yollamam lazım benim. Şurada Antalya'dan limandan çıkarız.
Ya bu Sinop çok sıkıntı çıkartacak bize şimdi ya. Aydın'ın topraklarını iade edecek. Aydın oradan bize sıkıntı çıkartmaz inşallah. Şuradan aslında Kütahya'ya hemen arkasından bir saldırı yapabiliriz. Denizli bayağı ilerlemiş bu arada. Buradan da bir ordu yollayalım. Denizli üzerinden ordularımıza saldıracağız. Kim bu abi? Evet, galiba Denizli bana yardıma ordu yollamış. Benim ülkeyi Denizli kurtarıyor, evet. Mahalleden yine saçma sapan sesler geliyor, kusura bakmayın. Sürekli bir ses çıkartıyorlar yani tam video zamanı. Bizim ordumuz hangisi onu da anlayamıyorum ki. Bizim ordumuzu hep imha etti adamlar ya. İnşallah düşmez ülke. Başkent düştü çünkü. Heh, bizim burada ordumuz var. Şöyle saldırabildiğimiz kadar saldıralım. Buraya da 500'e saldıralım da. Şu Sivas'ı düşürmemiz lazım acil. Buna sıkıntı çıkartıyor çünkü burada. Başkentimizi kurtardı. Denizli şu an savaşıyor full. Benim ordum kalmadı çünkü. Bu kim ya? Tokat gelmiş. Bu arkadaş kim abi? Bununla da mı savaşa girdi? Ya, bu galiba şeyle girdi savaşa. Tokat. Heh, tamam. Benim topraklarımı iade etti Tokat. Bu kim? Bu Aydın. Buna saldıralım hemen. Ordularımızı da şöyle çekelim. Aydın'ın hala toprağı var. 153 binde ekonomisi var. Hemen giriyorum ben buralardan. Çok az ordum var ama ilerleyeceğiz bir şekilde. Benim şu an ordum aşağıda varmış bir tane güneyde. 1000 ordum var burada. 1000 orduyla saldıralım hemen. 1000 ordu işimize yarayacak. Bizim ordumuz hangileri anlayamıyorum ki vallahi ya. Buradan seni yollayayım ben. Sen böyle çık. Çıkartma at oraya. 237 de burada varmış. Bu kim abi? Bu Denizli. Buna çıkma. Şuradan da sen de Şarköy'e bir çıkartma at. Evet. Adamların artık askeri kalmadığına göre bitmişler zaten. Şu Trakya topraklarına benim konmam lazım. Bu Denizli konarsa daha da güçlenecek çünkü. Denizli'yi güçlendirdik bu sefer de. Aydın'ı yeneceğiz derken. Evet. Şu an 1000 ordumuzla girelim abi buradan. 500'ünü buraya yollayalım. 500'ünü buraya.
Evet, çıkartmalarımız başarılı oldu ve düştü. Bize düştü. Çok güzel. Çok güzel, bize düştü. Bu efsane oldu çünkü Denizli'ye düşseydi bayağı güçlenecekti Denizli. Burayı değil de ben direkt Keşan'ı alayım da. Şöyle bir çevreleme harekatı yapalım biz. Ben aldım alacağımı. Aydın hala güçlü. Denizli 88.000 ekonomide şu an. Ve birinci biziz. Çok güzel. Zaten şekillenmeye başladı artık ülke. Yavaştan tamamlıyoruz yani Türkiye'yi. Şu ordularınızı bir çekin abi ya. Kimin ordusu kimin belli değil ya. Anlaşılmıyor hiçbir şey. Benim ordularım nerede? Hemen çek bunu başkente. Bunu da başkente çek. Asimilasyon yapmamız lazım. Aydın'da isyan çıkabilir çünkü. Aslında asimilasyonları bir sonraki bölüme bırakalım. Bu bölüm de burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.